E, nüfus veri.
Evet, elli üç ilden büyük Çorlu'muz yine Tekirdağ bir numarasına yerleşti.
Evet.
Nüfus e, açısından yine bir numarayız. E, TÜİK verilerine göre Çorlu'nun nüfusu üç yüz altı bin dokuz yüz otuz dokuza e, yükselmiş. E, Tekirdağ'ın on bir ilçesi arasında da birinci sıraya çıktı. Arkada diğer e, ilçelerim var. Okuyayım mı yoksa takipçilerimiz görebilir mi?
Orada şöyle bir yorum yapalım. E, görüyorlar. E, artış hızları burada Tekirdağ'ın e, en fazla e, nüfusu, yani sayı olarak değil de yüzdelik olarak en fazla Marmaris'ine.
Hı hı.
Yani Marmaris'in nüfusu otuz iki bin, işte yüz dörtten otuz üç bin altı yüze çıkmış.
Artmış.
Artış hızı, göç alan, hızlı göç alan ilçeler şu anda Marmaris'i birinci.
Hı hı.
Geçen sene Kapaklı'ydı. Bu sene Kapaklı ikinci sırada. E, tabii göç veren ilçeler var. Hayrabolu, Malkara, Muratlı.
Ya onlar zaten hep veriyor.
Oradan da göç gidiyor. Yani burada bilmiyorum tabii bunu yerel idareciler tedbirini alacak. Belki işte bu ters göçü durdurmak için Hayrabolu'da ne yapılabilir, Malkara'da, Muratlı'da ne yapılabilir? Ee, onun haricinde hızlı göç alan Marmaris'in de göçünü durdurmamız lazım.
Evet.
Hızlı göç almak da iyi bir şey değil. Önemli olan makul bir seviyede yükselmek. Dolayısıyla e, işte Çorlu dördüncü sırada, en fazla hızlı Marmaris'i, Kapaklı, Çerkezköy ve Çorlu e, hızlı bir şekilde nüfusu artıyor.
Hı hı.
E, nüfus demek işte göç demek, yol demek, okul demek, altyapı demek, su demek, özellikle yerel idareciler için e, ilk başta aa ne güzel işte nüfus arttıkça gelirlerimiz artacak gibi düşünülse de öyle değil. Gerçekten zor. E, ters göç de yine aynı şekilde e, pek iyi bir şey değil.
Evet.
Böyle bir durum var.
Ben okumayayım.
Ben
E, takipçilerimiz görüyor zaten.
evet
Çorlu yine birinci sırada, Süleymanpaşa ikinci sırada nüfus olarak.
en fazla nüfus olarak e, Çorlu'nun tabii e, o da normalde iki nokta iki e, nüfusu artmış yüzde olarak e, işte üç yüz binden üç yüz altı bin, yaklaşık altı bin yedi yüz kişi daha gelmiş Çorlu'ya.
Evet.
Yeni doğanlar vardır.
Evet.
Ama ben şunu gözlemliyorum, konu açılmışken Gülgün Hanım, şu anda Çorlu göç veriyor. Yani neden? E, kiralık evler çok çoğaldı. Geçen bir emlakçı arkadaşımla konuşuyoruz. Dedi ki e, işler durdu, bıçak gibi kesildi. E, işte iki sene önce kiracı vardı, kiralayacak ev yoktu. Şu anda her taraf kiralık ev, kiralık dükkan. Bunu zaten azıcık yolda yürürken kafanızı kaldırın. Bakıyorsun bir apartmanda iki tane kiralık daire var. Aşağı iniyorsun, aşağıda kocaman kurumsala kiralık, ona kiralık, buna kiralık. Eğer Çorlu böyleyse ki emlakçılar ya da gayrimenkul danışmanları bu işi daha iyi biliyor. Türkiye'nin ekonomik durumu hiç iyi değil. Çorlu bu durumdaysa artık düşün Türkiye'yi.
O zaman
Şu anda bu veriler iki bin yirmi beş. Şu an ölçüm yap, Çorlu bir şekilde terk ediyorlar Çorlu'yu.
şey yıllık on binin üzerinde göç vardı Ahmet Başkan'ın açıklaması önceki yıllarda. O zaman e, şu bu sene altı bin dokuz yüz işte altı bin yedi yüze inmiş.
altı bin yedi yüz.
O on bin etmiş.
Evet.
Çorlu'nun en kalabalık mahallesi Ercan Bey. Yani nüfus olarak bakıyorsun şimdi Hayrabolu, ne var orada Muratlı'dan bile fazla.
Evet.
E, kırk üç bin elli bir kişilik nüfusu ile Şeyh Sinan Mahallesi yine olmuş. altmış altı kişilik nüfusu ile de Maksutlu Mahallesi en az nüfusa sahip e, mahalle olmuş Çorlu geneli için e, konuşuyoruz.
Evet, yorumlar geliyor.
Güzel insanlar, başarılarınız daim olsun inşallah. İl oluruz. İnşallah il olacağız ya. Temennimiz o.
Ben onunla ilgili bir gene bir video gördüm. Şu anda gene gündemde e, işte Lüleburgaz'da bir video düştü önüme. Lüleburgaz'ın il olması ile ilgili yine işte il olacak ilçeler, otuz ilçe isimler geçiyor. Ee, ama tabii bu işler ilkokul kitaplarında nüfusa göre işte yüz, nüfusu yüz binden büyük olan yerlere il denir. Hiç unutmuyorum mesela.
Hmm, hı hı.
Abi üç yüz bin olsa ne olacak? Ya bizimkisi gene iyi. Şimdi baktığın zaman İskenderun var. Daha büyük ilçeler var.
Evet, evet.
Biz gene bir şekilde işte hemen şurası Siverek, Urfa şehir merkezine yüz kilometre. Nüfusu dört yüz bin. Adam ne yapacak orada ya? Bir, bir evrak için dört yüz kilometre gitmesi lazım.
Hı.
Hızlı bir şekilde düzeltilmesi gerekiyordu ama biz işte maalesef e, mecliste milletvekillerinin e, kavgasından, birbirlerine dövmesinden buralara sıra gelemiyor.
Gelemiyor.
Evet, tabii Tekirdağ'ın da nüfus artış hızını ben bunlar tabii şimdi yapay zekada çıkınca daha da kolay.
Evet.
Yapay zekaya verileri bir giriyorsun, TÜİK'ten alıyorsun. İstediğin şekilde işte altmış beş yaş üstü ne kadar var, ee, öğrenci on sekiz yaşına kadar Çorlu'da ne kadar var, onun artış hızı nedir? Ee, şöyle bir baktım, on yılda Tekirdağ'ın artış hızı da e, yaklaşık dokuz yüz binden bir milyon iki yüz bine çıkmış, füze gibi. E, Tekirdağ'ın da tabii burada önemli ilçeleri Kapaklı, Çerkezköy, Çorlu e, ve e, şimdi yeni Marmaris'i. Ha bir de Gülgün Hanım, Ergene'de de nüfus düşüşü var. O dikkat çekici. Burada da bak Ergene e, artış hızı çok düşük. altmış sekiz bin altmış, yani şurada e, kaç kişi, yüz kişi kadar, yüz yirmi kişi kadar bir artış olmuş.
Evet.
Mesela normalde Ergene sanayi şehri, o aklımdaydı. O da e, ters göç olmasa bile iki bin yirmi dörtten yirmi beşe sıfır nokta iki bir artış. Ergene de normalde hani sanayi şehri, hızlı göç, bu da durmuş. Ya zaten şey de e, yani baktığın zaman hani bir dönem üç çocuk yapın, üç çocuk da yok, evlenme yok. E, Türkiye'nin nüfusu da bir şekilde o artış hızında değil. E, onu da belirtelim. O Ergene'de dipnot düşelim. Nüfuslar böyle. Bu konuda takipçilerimizin yorumu varsa bekliyoruz.
Evet. Tamam.